Abi selamun aleyküm.
Selamun aleyküm hocam.
Aleyküm selam diyelim. Hayırdır sabahın bu erken saatinde nereye?
Balığa gidiyoruz hocam.
Her sabah gidiyor musun böyle?
Hemen hemen. Hemen hemen.
Adımız soyadımız neydi abim?
Kemal Ustaoğlu.
Ustaoğlu.
Evet.
Nerede oturuyorsun Cemal abi?
Fevzi Çakmak hocam.
Ta oradan buraya.
Ne yapacak? Yapacak bir şey yok hocam. Bu biraz zevk işi hocam. Yani şöyle söyleyeyim size.
Değil mi?
Uyuyamıyorum. Orada ne yap? Spor gibi bir şey. Yani balık yakalamak bahane.
Bu tarafta ne için geldin?
Burada da bir kardeşimiz var. Onu alıp balığa götüreceğiz.
Ay maşallah. Kaç doğumlusun? Kaç yaşındasın canım?
68 hocam.
68. Doğuştansın değil mi bu şekilde?
Yok hocam. 3 yaşında olmuşum.
3 yaşında ne rahatsızlığı?
Evet. Bilmiyorum. Kimisi diyor felç. Kimisi diyor işte büyüyle. Kimisi diyor işte bilmem neyle.
Aa.
Ne olduğunu bilmiyoruz hocam.
Aslen nereliyiz?
Buralıyız hocam.
Buradan sevenlerine, dostlarına ne söylemek istersin?
Hepsini çok seviyorum. Bütün sevenlerime Allah onları hepsini iyi insan eylesin. Onları daim eylesin. Sevmeyen de kendisi bilir. Yapacak bir şey yok.
Öyle diyorsun yani.
Aynen hocam.
Allah sana mutlu, hayırlı ömürler daim eylesin.
Allah cümlemize mutluluk versin hocam.
Görüşürüz inşallah abim.
Allah'a emanet hocam. Kendinize iyi bakın.
Sağ olasın, sağ olasın. Hayat böyle.